Hayatımızda en merak ettiğimiz ama en konuşamadığımız konu. Ne annemiz anlatır ne babamız. Kime soracağız? Diyorlar ki var olma sebebimiz. Peki nasıl? Of, çok bunaldım. İnternete baksam ne kadarı doğru? Arkadaşıma sorsam o benden bilgisiz. Öğretmenim kızar. Bakkal amca kovar. Yani konu hiç açılamaz. Açılsa da ayıp, yasak, günah. Büyüdüm. Evlendim tabii ki. Çocuk da oldu. Ama ben hala bir sürü şeyi bilmiyorum. Yakında çocuk sormaya başlar. Ne diyeceğim? Boş ver. Cevap hazır. Ayıp, yasak, günah. Yo, burada artık kırmızı nokta devreye giriyor. Doğumdan ölüme kadar cinsellik nedir, ne değildir her şeyi öğreneceğiz. Vücut, cinsel organlar, psikolojimiz, gençlik, yaşlılık, estetik operasyonlar, hastalıklar, tedaviler derken cinsellik hakkında neyi merak ediyorsak utanmadan, sıkılmadan bilgileneceğiz. Kırmızı Nokta. Kırmızı Nokta'ya hoş geldiniz. Nasılsınız bu gece? Biz gayet iyiyiz. Yine süper bir konum var sizler için. Bu sefer de kadınlardaki cinsel fonksiyon bozukluklarından bahsedeceğiz. Doktorumuz psikiyatr Doktor Ejder Akgün Yıldırım bizlerle birlikte. Bir tanıtım VTR'miz var. Girelim, hemen doktorumuza dönelim.
Billur Kalkavan bu gece Kırmızı Nokta'da kadın cinselliğini tartışıyor. Kadınlarda en sık görülen cinsel problemler neler? Kadınlardaki cinsel isteksizlik tedavi edilebilir mi? Billur Kalkavan uzmanına soruyor. Şimdi Kırmızı Nokta'da.
Ejder Bey hoş geldiniz, sefa getirdiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Sağ olun.
Nasılsınız?
Ben iyiyim. Sizler nasılsınız?
Gayet iyiyiz biz. Bu konuları konuşabildiğimiz için kendimizi çok da daha iyi hissediyoruz.
İyi görünüyorsunuz. Sağ olun. Hı hı.
Çünkü biliyorsunuz Türkiye'de cinsellik çok konuşulmuyor maalesef.
Evet. Maalesef öyle.
Biz ama böyle işte konu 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 derken inşallah konuşmadık konu bırakmayacağız bu programda.
Hı hı. Ne güzel.
Bu gece bizim arzumuz sizinle kadınlardaki cinsel fonksiyon bozukluklarını konuşmak.
Hı hı. Hı hı.
Türkiye'den tabii ki bahsedelim.
Evet. Hı hı.
Türkiye'de kadınlarda görülen, en çok görülen cinsel fonksiyon bozukluğu nedir?
Hı hı. Şimdi şöyle tabii <clears throat> bunu iki boyutta bakmak gerekiyor. Bunlardan birincisi en çok tedaviye başvurduran sorun hangisi? Bu boyuttan baktığımızda çok farklı bozukluklar çıkıyor.
Doğru.
Bir de Türkiye'de en fazla tedavi için gitmeyen ama içeride yaşanan kişilerin kendi başlarına yaşadıkları sorun hangisi dediğinizde farklı şeyler çıkıyor. Şimdi tedaviye en çok başvuru bizlerde maalesef ülkemizde vajinismus nedeniyle yaşanmakta.
Yani Batı ülkelerinde çok az görülen ve ülkemizde çok görülen.
Yani nadir görülmesine rağmen ama ülkemizde çok sık görülen vajinismus nedeniyle olmakta.
Onu bir açar mısınız kısaca?
Tabii ki. Şimdi vajinismus kişinin kendisinin istemesine rağmen kadının herhangi bir şekilde vajinaya penis ya da başka bir şekilde bir girişin olmaması durumudur. Kasılma nedeniyle ya da bir şekilde korkunun da eşlik etmesi nedeniyle cinsel birleşmenin gerçekleşememesi durumu. Ülkemizde bu sorun kadınlarda yaklaşık her 10 kadından birinde görüldüğü tahmin edilmekte. Bir takım veriler var bununla ilgili. Ama Batı ülkelerinde bu oran maalesef Bize göre çok az, %1'in altında görüldüğü söylenmekte. O nedenle ülkemizde en sık başvuru nedeni vajinismus nedeniyle oluyor. Tabii bu ülkemizde birleşmenin çok önemsenmesi nedeniyle de çok mutlaka doktora gidilmesi gereken bir konu oluyor. O nedenle kadınların başvurularda yaklaşık %35-40'lık kısmı bu vajinismus nedeniyle başvurular oluşturuyor. Ondan sonra ikinci sırada gelense orgazm olamama nedenleri oluyor.
Bu bizim bilmediğimiz ama yani başvuru sebebi olmayan, ha okey, bu da başvurular.
Yok yok, başvuru sebebi olarak bu geliyor. Ama şimdi bana sorarsanız klinisyen olarak sizce toplumda en sık rastlanan ne ya da çok nadir çalışmalar var bununla ilgili. Bir de şunu da söyleyeyim, bu alanı araştırmak kolay değil. Yani topluma gidip de size en sık, yani çok zorlukları var, kısıtlılıkları var.
Soramıyorsunuz değil mi?
Türkiye'de en çok tahmin edilenin aslında cinsel isteksizlik ve anorgazm olduğu tahmin ediliyor. Yani kadınlarda aslında cinsel isteksizlik çok yaygın. Tabii bunu derken 18-65 yaş arası kadınları düşünüyoruz biz. İkinci sırada da anorgazminin geldiğini düşünüyoruz, tahmin ediyoruz. Bir tek orgazm olamama, evet onda ya da güç orgazm olma diyelim ki orgazm olmada zorluklar.
Orgazm olamama mı oluyor?
Bunların geldiğini düşünüyoruz. Onun dışında da uyarılma bozuklukları dediğimiz halk arasında ıslanamama, vajinanın ıslanmaması şeklinde açıklanan bozukluklar gelmekte. Cinsel sorun olarak yaşanmakta ama biz klinik.
Bunlar peki siz psikiyatrsınız diye soruyorum.
Evet. Hı hı.
Bunlar psikolojik rahatsızlıklar mı? Hani vajinismus okey de fizyolojik,
Şimdi çok güzel bir soru sordunuz. Çok güzel bir soru sordunuz. Yani buna aslında toplumun da bilgilenmesi açısından ihtiyaç var. Şimdi tüm dünyada eğer herhangi bir organik patolojisi olmayan bir cinsel sorun varsa, bundan kastettiğimiz işte ameliyat sekeli, damar problemi vesaire gibi bir durum yoksa ya da enfeksiyon gibi bir durum yoksa cinsel sorunun başvurulması gereken uzmanlık alanı psikiyatridir.
yani kafamızda bitiyor her şey bu konuda.
Çünkü kafamızda, bedenimizde bunlar bir bütün, bedenin bütün parçaları. Bunun başvurulması gereken yer psikiyatridir. Tüm dünyada da tanı sistemlerinde cinsel sorun psikiyatrinin altında yazar.
Ha okey, yani ilk önce ben geliyorum size diyorum ki Ejder benim şöyle şöyle bir sorunum var.
Yani bu, evet.
Siz bana diyorsunuz ki ya ben bunu çözerim ya da işte sen mesela git şuna, şu doktora git, bu doktora git.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Yani sizin yönlendirmenizle başka doktorlara da gidiliyor.
Tabii ki yani aslında cinsel sorunlar ya da bize yönlendirilmesi lazım ama Türkiye'de cinsellik rahat konuşulamadığı gibi tedavisinde de karmaşa var. Yani ne hekimler olarak bizler kendi aramızda çok iyi bu konuda iyi iş yapabiliyoruz diyemiyoruz. Halkımız da bunu çok rahat yönlendiremiyor. Şöyle düşünün, diyelim ki bir yeriniz ağrısa komşunuza soruyorsunuz. Ya bacağım ağrıdı, kime gideyim? İşte tansiyonum var, kime gideyim?
Ama ilaç da veriyor komşu. <laughs>
Ya da bir ilaç alıyorsunuz ama cinsel sorunuz olduğu zaman komşunuza çok kolay söyleyemiyorsunuz.
Yok, onu kimseye söylemiyoruz.
Olabildiğince gizli, olabilen en az duyulabilecek yolla bir çare aramak zorundasınız. Bu çarelerde çoğu zaman uygun çareler olmuyor. Ama cinsel sorunda tedavi edecek yer eğer organik bir neden yoksa, ki cinsel sorunun bir kısmı organik, Bir psikiyatri merkezidir. Tabii bu psikiyatri merkezinin cinsel sorunlar üzerine de uzmanlaşmış olması gerekmektedir.
Kadınlarda organik olan rahatsızlıkları kısaca tanımlar mısınız ki hani size nasıl mesela başvuracak bilsinler diye soruyorum.
Tabii ki yani örneğin şöyle bir şey söyleyeyim. Birleşme sırasında ağrı olduğunda genellikle biz burada mutlaka bir organik neden ararız.
Hmm.
Ya da bazen birleşememe nedenlerine vajinismus nedeniyle gelenlerde de aslında biz bir şekilde iletişim kurmuş olduğumuz mutlaka bir kadın doğum uzmanından görüş alırız zaten.
Hmm.
Yani bu aslında tüm tıp dallarında olması gereken bir sistemdir. Ya da bir kadında ıslanamama sorunu varsa biz gene eğer burada bir enfeksiyondan ya da başka bir nedenden şüpheleniyorsak ki mutlaka muayene edilmesini, değerlendirilmesini isteriz. Sadece bunun aciliyetini belirleriz biz. Acil olarak mı başlanmalı yoksa değil mi? Ama şöyle düşünün. Diyelim ki bir organik sorun var. Bu organik sorun bir müddet sonra insanların psikolojik olarak da cinsel işlevlerini etkilemekte.
Hmm.
O yüzden aslında dünyada şöyle bir şey denir. Bir sorun organik bile olsa mutlaka bu tedaviye ruhsal açıdan, yani terapi açısından, ruhsal derken cinsel terapinin katılması gerektiği söyleniyor. Çünkü biz birçok damarsal, örneğin erkek cinsel sorunlarına gireceğiz. Konumuz kadın cinsel sorunlar ama damarsal nedenle sertleşme sorunu olan erkeklerde siz o patolojiyi düzeltseniz bile mutlaka cinsel terapiyle kişinin yaşamış olduğu geçmişteki sıkıntıları, performans kaygılarını, heyecanını atması lazım.
Ha, travmayı atması lazım.
Çünkü kadında da erkekte de aslında cinselliği en çok etkileyen nedenlerden biri cinsellikle ilgili cinsel eylem sırasındaki uygun olmayan düşünceler. Bunlar bazen bir sorunun sonrasında da ortaya çıkabiliyor. Ya da şöyle bir şey olabilir. Bir sorun var diyelim ki. Kadında, kadın cinselliğinden konuşuyoruz. Uyarılamama sorunu var. Diyelim ki uyarılamama bazen eşten de kaynaklanıyor olabilir. Yeterince vakit ayrılmayan bir ön sevişme varsa uyarılamaz kadın. Ama bir müddet sonra kadın isteksizlik yaşamaya başlıyor. Yani ilk sorun uyarılamama sorunu ama bir ay sonra, 5 ay sonra, 6 ay sonra karşınıza ağır bir cinsel isteksizlik çıkabiliyor.
Çünkü zevk almıyor, almıyor.
Evet.
İşte ondan sonra da tabii bu herhalde onu isteksizliğe itiyor. Zaten ben bu işten zevk almıyorum deyip.
Kesinlikle. Kesinlikle. O yüzden de bunu çok yönlü değerlendirmek gerekiyor. Yani bir sorunu zaten biz tek bir kategoriye ayırmıyoruz. Bize gelen bir hastanın tedavideki temel amacımız cinsel konforunu artırmak. Yani istek sorunu olmasa da biz isteğini değerlendiriyoruz, bununla ilgili bir şeyler yapıyoruz. Efendim uyarılma sorunu olmasa da mutlaka uyarılmasını değerlendiriyoruz gibi. Yani tedavide çok yönlü her şey, çünkü bizim ikinci hedefimiz ileride sorun çıkmamasıdır.
Her şeyi değerlendiriyorsunuz. Muhakkak.
Çünkü Türkiye'de maalesef bir takım yanlış cinsel inanışlar var. Çok yaygın.
Yanlış bildiğimiz hurafi veya yanlış bildiğimiz konulara dönelim.
Evet. Şimdi tabii Bu yanlış cinsel inanışlar dediğimiz ya da bazen hani internete de çok giriyor hastalarımız. Yani biliyorsunuz Türkiye'de gene ben konu...
Artık giriyorlar ama eskiden giremiyordu kimse.
Evet, eskiden bilmiyorlardı ama cinsel sorunlar en çok araştırılan konulardan biri. Kimseye soramadığınız için internete soruyorsunuz doğal olarak.
En güzeli değil mi? Allah'tan öyle bir bilgi kaynağı da oluştu değil mi hayatımızda?
Evet. İşte ama tabii bunun bir takım riskleri de var. Bilgi kirliliği de yaratıyor. Yani doğru bilgi kadar yanlış bilginin de fazla olduğu yer.
Ha, muhakkak.
O nedenle tabii ki hemen bir mesaj verelim dinleyicilerimize ya da izleyicilerimize. Mutlaka güvenilir sitelere girmeleri, örneğin resmi dernek sitelerine girmeleri çok önemli.
Hmm.